Serdar Arseven, Muhsin Başkan. Merhum Başkan Muhsin Yazıcıoğlu'nun katledilmesinin üzerinden on beş yıl geçti. Bu yazıyı kaleme aldığımız yirmi beş Mart iki bin yirmi dört tarihinden on beş yıl evvel cinayet olduğundan şüphe etmediğimiz bir elim hadisede kaybettik Muhsin Başkan'ı. Bazı insanların ölümü bir başka sarsıyor değil mi? Hep güzel insanlar. Onlar ölünce boşluğa düşmüş gibi oluyorsunuz. Beni yakan hep güzel insanların ölümü. Onlardan biri gidince yeri asla dolmuyor. Birçok vesileyle ah şimdi hayatta olsaydı dedirtiyorlar. Güzel hatıralar geliyor aklınıza, rüyalarınıza da güzel halleriyle giriyorlar. Ah şimdi hayatta olsaydı giderdim yanına, ne dertleşirdim. Rahmetli Muhsin Başkan'ı meslek gereği İstanbul'dan Ankara'ya taşındığımda tanımıştım. Bilen bilir, ben ülkücü ya da milli görüşçü gelenekten değilim. Öyle yerlerde yetişmedim. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesindeki çekişmelere, çatışmalara uzaktan bakmış, gençlerin hayatlarının kararmasını, karartılmasını üzüntüyle izlemiştim. Politikayı, sağ sol çatışmalarını takip ediyordum ama Türkiye'nin hangi güçlerin kışkırtmalarıyla uçurumun kenarına itildiğine dair sağlıklı yorumlar yapabilecek durumda değildim. Yine de bazı şeylerin ters gittiğini, gençlerimizin birbirine kırdırıldığını görebiliyordum. Annem babam yurt dışında olduğu için benimle ilgilenen hısımlarımdan dini terbiye almamıştım, öyle bir eğitimim de yoktu. Etraf biraz terso idi o yıllarda. Bunalım bunalım. Geçti zaman, yıllar sonra solcuların ağırlıkta olduğu bir gazeteye stajyer muhabir olarak girdim. Mesleğe öyle başladım. Epeyce hareketli bir gençtim. Her yere girip çıkıyor, her konunun arka planını merak ediyordum. Benim acemi gazetecilik yıllarımda başörtüsü yasaklamaları gittikçe artan hararetle gündeme geliyordu. Tam o sıralarda uzun yıllar sonra Almanya'dan gelip Türkiye'ye yerleşen merhum babam kansere yakalandı. Uzunca bir süre Ok Meydanı Sigorta Hastanesi onkolojide yattık. Geç bulup çabuk kaybettiğim babamı defnettikten sonra ölüm ahiret konuları üzerinde tefekküre daldım. Başörtüsü yasaklamaları konusunu da takip ederken başka vesileler de bir araya gelince kendimce namaza başladım. Sonrasında Cuma Dergisi, Akit Gazetesi, yani ben başka bir dünyanın insanıydım. Bazı şeyler sonradan oldu, ben böyle değildim. Sonradan oldum. Rahmetli Erbakan, rahmetli Muhsin Başkan, rahmetli Hasan Celal Güzel, hep gazetecilik vesilesiyle tanıdığım insanlar. Muhsin Başkan'la Ankara'ya taşındığımda tanışma, kendisini yakından tanıma imkanını bulmuştum. Çilenin olgunlaştırdığı bir güzel adam. Kalbini maneviyat ikliminde iyice toparlamış, kibir denilen illetten zerre eser bırakmamış, eleştiriye açık bir mütefekkirdi. Onu politika dünyasına hiç yakıştıramıyordum. Çok farklıydı. Kapısına hiç tanımadığı insanlar geldiğinde bile vakit ayırıyor, dertlerini dinliyor, elinden geleni yapmaya çalışıyordu.
Bir gün yolunu bir yaşlı amca kesmiş, kaş çatarak Muhsin Yazıcıoğlu dedikten sonra derdini anlatmıştı. Bütün dul kadınlara maaş veriliyor, bizim gibi dul adamlar evlenecek kimseyi bulamıyor. Başbakan olursan dul kadınlara maaşı kes. Adamcağız eşini kaybetmiş, beş altı yıl sonra böyle yalnız olmayacak, evlenmek lazım demiş ama kimseyi bulamamış. Hep bu maaşlar yüzünden oluyor diyerek açıklıyor bu durumun sebebini. Rahmetli başkan adamcağıza öyle şey mi olur demedi o gün. Gülümseyerek hayırlısı olsun amca dedi. Biraz sonra da parti yönetiminden birine bu amcayla ilgilenin, kendisini araştırın, bir hanımefendiye iyi davranabilecek bir insansa ve münasip bir hanımefendi varsa evlenmesine yardımcı olun talimatını verdi. Böyle bir adamdı. Mantığa uygun olmayan bir şey de söylense bozmaz, anlamaya ve yardımcı olmaya çalışırdı. Yine bir gün birlikte seyahat ediyorduk. Bir çocuk aradı. Bağıra bağıra konuştuğundan rahmetli başkanın hemen yanında oturan bendenize ulaşıyordu ince sesi. Çocuk, Muhsin amca bizim oradan birinden aldım numaranızı dedikten sonra derdini dile getirdi. Muhsin amca, apartman yöneticisi bahçede top oynatmıyor bize. Bizim orada başka oyun alanı yok. Toplarımızı kesiyor. Bizi kovalıyor Muhsin amca. Rahmetli başkan çocuğu dinlerken gülmeye başladı. Gülmesini frenledikten sonra tamam evlat dedi. İlgileneceğim. Sen şimdi oranın adresini ver. Adresi aldıktan sonra birini arayıp talimatını verdi başkan. Şu adresteki şu apartmana bak, oralarda oyun alanı var mı yok mu, apartman bahçesinden başka, yoksa yöneticiyle tanış, çocukları engellemesinin sebebini öğren, sadece takıntıysa kendisinden biraz daha hoşgörülü olmasını rica et, bir çözüm bulun, çocuklar üzülmesin, yaşlılar da rahatsız olmasın. Böyle bir adam Muhsin Başkan. Günlerden bir gün rahmetli başkan seçimden yine kötü bir neticeyle çıkmış. Vatandaş rahmetli başkanı çok severdi ama oyunu bir türlü vermezdi. Yüzde bir civarında tutardı hep. Ben de kendisinin başarılı olmasını çok istiyorum. Hatta bunun için özel çaba da harcıyor, yazı üstüne yazı yazıyorum o yıllarda. Olmayınca, oy gelmeyince geriliyorum. Bir gün olmuyor böyle. Seçim kazanmanın bir yolunu bulmanız lazım. Vatandaş oy vermiyorsa alabilmenin yollarını bulmak lazım dedim. Merhum da biraz kızarak şöyle karşılık verdi. Ne yapayım Serdar Bey? Birileri gibi döner mi dağıtayım? Konser mi verdirteyim? Döner dağıtarak, konser verdirterek yüzde yediyi bulanlar oldu. Biz yan yollara sapmadık, atıp tutmadık, siyasetin seviyesini düşürmedik, ortamı germedik. Doğruya doğru, eğriye eğri dedik, olmuyorsa olmuyor.
Rahmetli başkanın katledilmesinden kısa bir süre önce kullandığı şu cümleler o gün bana söylediklerinin billurlaştırılmış halleriydi aslında. Şimdi bakın yoldan geliyoruz, şimdi yine yola gideceğiz, hiçbirimizin garantisi yok. Şurada ayakta duranın da oturanın da garantisi yok. Ruh bir saniyeliktir. Küf dedim mi bir soluktur. Gitti. Bunun da nerede geleceği, nasıl geleceği, ne şekilde yakalayacağı belli değil. Bir saniyenize bile hakim değilsiniz. Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur. Düz yaşayacağız, düz duracağız, düz yürüyeceğiz. Dik duracağız, doğru gideceğiz. Allah'ın izniyle hayatım boyunca hep böyle gittim, bundan sonra da böyle gideceğiz. Rahmetli başkan böyle bir adamdı. Böyle adamlar özlenir, böyle adamlar aranır. Yazının başında on beş yıl evvel cinayet olduğundan hiçbir vakit şüphe etmediğimiz bir elim hadisede kaybettik Muhsin Başkan'ı demiştik. Cinayet ve sonrası hakkında da söylenecek çok şey var. Bir sonraki yazımızda kısmetse. Bugün tefekkür halindeyim. Bu dünya için fırıldak olmanın anlamı yoktur. Evet, yaşadıklarımızın, bildiklerimizin, gördüklerimizin ne kadarını anlatmalı, ne kadarını anlatmamalıyız? Her doğru her yerde ve her vakit söylenmez deniyor. Söyleneceklerin kimlere, hangi çevrelere yarayacağı meselesi de önemli değil mi? Attığın taşın ürküttüğün kurbağaya değmesi meselesi de var ve tabii viran olası hanede evladu iyal var. Serdar Arseven, Milat.